Giderken sen yap.
İyi yaşa abi.
Sen yapacaksın, biz yiyeceğiz.
Ne oldu, korktun mu?
Korktum.
Niye? Usta abi yanaşırsan abi.
Ne oluyor? Ye.
He?
Verecekler.
<laughs>
Ne yapıyorsun? Çıktı.
Ne diyor sana Rıçıt abi? Ne haber Rıçıt Bey?
Hı?
Ya iyi abi.
Şimdi gel.
Kendi ellerimle yaptım.
Allah sağ ol.
Abi Köksal Bey gelsin buraya da, haydi Köksal Bey.
Selamünaleyküm.
Hadi çık sana.
Aleykümselam.
Geç yerine. Geç.
Bu senin, bu benim.
Haydi.
Sunacığım bu da sana özel.
Haydi Ahmet abi, öldük açlık.
Böyle yoruldum ben.
Bu da kulağı yaptık.
Bu da sana özel.
Havada kırıldık da.
Sana çatal veriyorum. Dur.
Oo.
Ekmek, çatal.
Öyle lambazaya yemek veriyor bize, hiçbir şey yok.
Peki.
Her Rıçıt abi.
Bakan bakan.
Hele.
Al baba. Buyur baba. Al mı kız şunu? Al abi. Çatallarımız. İçecek ne vereyim beyefendi?
İçecek bir şey içerler de belki.
Su.
Ya ne suyu abi, yok mu orada içecek?
Ayran.
Al Köksal Bey.
Tuzu nasıl? Tuzunu bakın. Tuzunu bakın.
Sen yemiyor musun?
Neyse.
Al da gel de.
Siz yiyin.
Nerede? Gitti. Nereye gitti? Mideye gitti.
Tuzundan bahsedeyim ama. Tuzsuz olabilir. Bak.
Yanarsın ha, yavaş. Rıçıt abi. Gel sen istersen abone Rıçıt abi. He?
Ha, gelsin gel.
Yok fark etmez.
Gel abi daha rahat gelsin. Gel abi. Gel abi.
Gel abi. Sen de geç abi yana. Geç yanına.
Tamam.
Geç yanına sen de. Ha. Sen de gelirsin bu yana Ahmet abi.
Tamam. Tamam. Şey, baba tuzuna bakar mısın? Ona göre tuz getireceğim. Süleymancığım tuzuna bakar mısın?
Abi tamam da abi.
Tamam da bir bak tuzuna da.
Tamam abi, yok fazladır o. Tamam.
Baktın mı tadına?
Yok getirmesin.
Baba tuzlu mu tuzsuz mu?
Ya ne?
İşte abi.
Ya bırak milleti yesin yemeğini de abi ya.
Ne oldu abi ya?
Takıldın ya.
Bıktım seni ya. Daha da yapma.
Takıldı tuza ya.
Güzel güzel. Yanaş o yana, yandan yana. Ha, abi senin de. Ahmet de gelir oraya da. Dur abi keseyim onu. Tavuğu öyle bir koymuş ki bütün koymuş, kesmemiş. Sen de keseyim tavuklarını. Ama böyle döndür istersen elini. Tavuk var ya, tavuk da ya. Ha, yiyin bakalım hadi bismillah.
Bak ben alırım.
Gel işte.
Şöyle.
İçmeyeceğim abi.
Ne? Hayırlısı.
He?
İçeceğim. Ha. Yok yok. İçmeyeceğim tamam.
İçeceksen vereyim.
Unuttum.
Bardak.
Şaşırdım biraz.
Eline sağlık.
Sağ ol.
Tam kıvamında daha tuz muza gerek yok. Daha o şeyleri çok büyük doğradın.
Ya ben onu ya.
Lambada yaktın içine.
Ya bırak da lambası mambası. Daha yapmayacağım tamam.
Vallahi lambada yaktın.
Tamam ben bilmiyorum. Tamam bilmiyorum. Ben öyle mahsus kamp usulü, askeri usul yaparım da.
Ya bilirsin ama.
Ben küçük de doğrarım onu.
Ya bölemiyoruz da.
Beğendim usta nasıl?
Güzel güzel.
Beğendim de öyle. Tamam. Hiç daha beğendim. Sen beğenme. Yeme. Yeme. Bırak da yiyelim de.
Kafanı sokaysın yeme.
Biraz da yiyeyim de şunu. Bir de acıksız ha. Farklı yaptım öyle.
He?
Farklı yaptım, değişik yaptım onu.
Yok güzel.
Tavuğa sos vurmadım. Kendi doğal tavuk. Dağ usulü. Bilmiyorum ya. İşte abi makarna nasıl oldu makarna?
Daha yemedi, bıraktı adamı.
Yemedi mi? Ne oldu oğlum? Şunu bunu farklı yaptım yani, anladın mı? Küçük küçük de
Tamam salla yiyelim.
küçük küçük de doğrayabilirdim yani.
Tamam.
Amaç şey burada yani dağ usulü.
Amaç bu kadar tavuk.
Olmamış mı?
Yani amaca bak. Adam keser bunu der küçük küçük.
Niye çatalı yok mu? Kes.
Yok adamları alamayız.
Kes. Biz tabi beğendim abi. Afiyet olsun. Ye. Ye abi ye. Kıskanıyor beni. Beni kıskanıyor. Aşçılığımı kıskanıyor, aşçılığımı. Hı hı. Bu kadar lezzetli bir şey olur mu ya? La ilahe illallah. Ben ne yaptım da beğendin ki sen?
Adam kekemiyor. Ha bunları insan boyutunda yapsaydın da insan gibi yeseydik yani. Değil mi? İnsan boyutunda. Ha.
Tamam daha yapma.
Yapma zaten.
Yapmam daha.
Her yapma dediğimde beni kandırıyorsun.
Tamam. Tamam bir dahaki sefer sen yap tamam. Tamam
Senden daha iyi yaparım. Bu nedir?
ben aşçı maçı falan yemek yapmayı da bilmiyorum.
Salla at içine gitsin.
Tamam bilmiyorum yemek yapmayı Sülo tamam. Yapmayacağım da. Ha bu son yemeğim da.
Ya tamam sus da yiyorum da.
Sanki ben bilmiyorum küçük küçük doğramayı. Bu dağ usulü.
Ya tamam, susar mısın abi? Lütfen.
Ya bir şey demedim, dağ usulü, dağ.
Yemek. Tamam yemek yeriz, yemek. Sus. Sessiz. Yemek yiyelim.
Yedi bitirdi beni ya. 3 saattir uğraşıyorum. 3 saattir. İnsan diyor ki eline sağlık. Sen dedim eline sağlık. Rıçıt abi.
La bırak da millet yesin de ondan sonra bitsin yemek. Ondan sonra der sana eline sağlık.
Tamam niye demiyor bana eline sağlık? Niye demiyor? Bana niye demiş eline sağlık? Daha da yapma tamam. Almış kendine ayran. Rıçıt abi ayran.
Uy, yiyelim tamam.
Niye bana ayran vermişsin?
İstemedin ya.
Ha pardon, unuttum tamam.
İstemedin. Hala konuşacak ya. Patatese bak.
Tamam ver bana, ben yerim. Ver bana.
Üç kişi ortak girer ona kurban baba.
Tamam ben yerim. Git oradan al. Alırsın. Küçükleri var, küçükleri sen al. Pişkinliğe bak. Hı.
Tavuk vereyim mi abi?
Yok yok.
Ha.
Yok abi. Ya bırak lan ne?
Allah'ını seversen. Ben çok yedim tavuk abi.
Yer abi. Yer abi ya.
Ben hayatımda böyle güzel bir yemek yemedim ya. Bu kadar güzel bir hamburger olamaz.
Aha.
Beğenmeyeceksin daha yapma.
Sus da.
Nasıl kızdırıyor ya.
Abi yemeyecek galiba. Fazla koydum.
Ne mi?
Ha, bunlar ne yazık kızım. Ha, yazık günah.
Tavuk var getireyim.
Yok yok.
Getireyim vallahi getireyim.
Vallahi yok abi ya.
Beğenmedin mi?
Gördüm. Eline koluna sağlık.
Efendim sanki isten demedin söyle.
Yemek yedikten sonra denir eline sağlık. Öyle.
İsten demedin gibi. Bak tere bak tere. Bak alın teri bunlar.
Aha. Alın teri.
Şey bana bak. Soğan yemişsin. Sülo. Soğan ye. Yiyorum pallarını. O hareketi çok güzeldi ama. Bak.
Nesi yordun beni ya. Dur da.
Yordun mu?
Tamam eline sağlık dedik. Bir sal da sus da.
Yordum derken ben ne yaptım sana yordum ben seni.
Hiç susay mısın? Susmayı denedin mi?
Ver bana ıslak mendil ver. Ver bana ıslak mendil.
Az dur da.
Hiç karışmayacaksın hiç. Hiç karışmayacaksın buna.
Bırak adamlar yesin yemeğini.
Aman. Dur da arası yeşillik yapar da dur da. Yeşillik olsun da.
Bırak, süpürürüz orayı yemekten sonra.
Ben isterim de rahatsız oluyorum.
Rahatsız olduğum belli zaten. Bırak. Bırak. Sal.
Ya temizlik yaparım.
Sal. Sal. Sal.
Ha, tamam saldım ha, saldım, tamam sus.
Sal. Sal.
Sus.
Bir git ya.
Takıl baba, takıl.
Kafayı yemiş değil mi? Allah Allah. La ilahe illallah. Allah'ım sana sonsuz şükürler olsun ya. Vereyim mi ayran, içeceğim mi? Ye oradan biraz daha. Ye ye oradan bak, tavuk ye. Kalmasın orada. Bir sürü var orada. Gidiyor. Yarısından çoğu kaldı. Ah, Allah'ım sana sonsuz şükür.
Ne yapıyorsun? Ciddi.
Ne diyor sana Rıçıt abi? Ne haber Rıçıt Bey?
Hı?
Ya iyi abi.
Şimdi daha
Rıçıt abi yanaşırsan ha.
Ne oluyor? Ye.
He?
Verecek mi?
<laughs> Verecek mi? Ne verecek?
Bana.
Kumba. <laughs>
Ben kıracağım onu.
Kıracağım mı? Yaş tutay mı?
18'i geçti ya.
18 geçti mi yiyebilir değilsin.
Hmm.
Ahmetciğim yemek çok güzel oldu. Sadece abi büyük doğramasam biraz daha ince doğrasam var ya 10 numara olacak.
Doğru. Tavuğu kalın kestim.
Bayağı kalın abi.
Çok kalın. Orada ben kafa gitti.
Abi şey gibi.
Doğru. Hı-hı.
İnce dilim of.
Bir anda panik yaptım.
Panik değil, bir anda hemen doldurayım.
Panik yaptım.
Patatesleri öküz kadar kocaman koyarız.
Doğru. 10 numara. 10 numara. Daha ince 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 falan filan.
Yoksa tadı güzel. İnce biraz daha şey küçük.
Acele ettim doğru. Lezzet güzel ama o tavuk biraz daha ince olacaktı.
O lezzet 10 numara. Yo lezzet süper.
Evet.
Soğan kalın, patates kalın, biberleri bile bütün bütün atmış.
Evet. Ama bunu küçük de yaparım. İsteyerek yapıyorum da. Kaybolmasın diye oradan da sürüyor.
Tamam bir dahakine.
Bütün atayım mecbur yani yarım atayım.
Tamam bir dahakine.
Bir dahakine sen yap.
İyi yaşa abi.
Sen yapacaksın, biz yiyeceğiz.
Ne oldu, korktun mu? Niye? İyi yaşa. Aha bak. Yanaşır sana.
Doydun mu Rıçıt abi, doydun mu?
Doydum, sağ olun.
Afiyet bal şeker olsun.